Cemaatimizin başı, emiri Denizli İbrahim Uslu Efendi seçilmiştir. Bizler de ona tabi olduğumuzu ilan ediyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Hazretlerine hamdolsun. Rabbim büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Cübbeli Ahmet Hoca ve Hüseyin Avni Hoca Efendi'nin açıkladığı isim. Şu anda camiamızın Hasan Efendi'den sonra en kıdemli ismi olan Denizli İbrahim Uslu Efendi'dir. Denizli İbrahim Uslu Efendi, Ali Haydar Efendi Baba Hazretlerine yetişmiş, onu görmüş, bizzat Ali Haydar Efendi Baba Hazretlerimizden teveccüh almış birisidir. Gönenli Mehmet Efendi'de okumuş. Bir süre onda okuduktan sonra merhum Hasan Efendi ve Mustafa Efendi ile beraber Efendi Hazretlerimizin talebeliğini yapmıştır. Yani Denizli İbrahim Efendi, Hasan Efendi ve Mustafa Efendi'nin rahle arkadaşlarıdır. İbrahim Uslu Efendi 80 darbesinden sonra bir süre hapis yatarak işkence görmüş. En baskılı, en zor zamanlarda dahi Efendi Hazretlerimizi ve yolunu, usulünü terk etmemiştir. Bu zamana kadar da Mahmud Efendi Hazretlerimizin Denizli vekilliğini yaparak Efendi Hazretlerimizin hizmetini yürütmüşlerdir. Denizli İbrahim Efendi hocamızın en kıdemli zevatından olmakla beraber Ali Haydar Efendi Baba Hazretlerine yetişmiş, birçok zor zamanda camiamızın yükünü sırtlayanlardan birisi olmuştur. Efendi Hazretlerimizin yolunu en iyi bilenlerden olduğu için en iyi muhafaza eden o olacaktır. Elhamdülillah bizler Hasan Efendi'den sonra yine bir o kadar alim ve veli bir zat olan İbrahim Uslu Efendi'ye tabi olarak Efendi Hazretlerimizin yolundan gitmeye gayret ediyoruz. Denizli İbrahim Efendi hocamız rabıta hususunda da İmam Mehdi gelene kadar rabıtamız Efendi Hazretlerimizedir buyurmuştur. Elhamdülillah Efendi Hazretlerimizin yolu, kervanı liyakat ehli olan bir zat ile yürüyor, devam ediyor. Efendi Hazretlerimize hakaret edenlerle, onun yolunu ve rabıtasını bozanlarla işimiz yoktur. Kim benim velime, dostuma düşmanlık ederse, dil uzatırsa, karşısında beni bulur, ona harp ilan ederim. Ey aziz! İmdi anla şu hakikati. Bu kapı öyle bir kapı ki, bu kapının büyükleri çok büyük. Bu kapının büyüklerine dil uzatmak öldürücü bir zehirdir, dikkat et. Şu kutsi sırrı iyi anla. Kim benim velime, dostuma düşmanlık ederse, dil uzatırsa karşısında beni bulur. Ona harp ilan ederim, sırrını iyi anla. Bu hak dostları asla kendi reyine göre iş yapmazlar. Yaklaşık 6 aylık bir süreç içerisinde İbrahim Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu, bizzat Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu ve Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu ve birçok meşayih ile manevi alemde sürekli bu görevin kendisine verildiği işaret edilmiş ve en son hastane sürecinde 8 dakika öbür aleme gitmiş gelmiş. Kendisine geldiğinde de İbrahim Efendi hocamızın dilinden şu kelimeler dökülmüştür. Biz geri gelmeyecektik, bizi hizmet için geri gönderdiler. İşte bu hakikati iyi anla. Ali Haydar Efendi babamız ve Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerimizden bize emanet yadigar olan bu zatın kıymetini bilin. Hiçbir hoca ve kurum hakkında zerre kadar olumsuz bir şey demeyip daima kucaklayıcı usulüyle İbrahim Efendi hocamız şu kelam buyururlar. Bütün ihvan kalbimdedir. En son konuşmasında cümle alem duydu ki bu kervan yürüyecek, bu kervan yürüyecek, bu kervan yürüyecek buyurdular. Yaklaşık 2 sene önceki manevi zuhuratta hocamıza şu kelam denildi. Bölünme, parçalanma, yutarlar seni. Cehennemde bir müddet tutarlar seni. Rabbimiz cümle ümmete, ihvanımıza istikamet bahşeylesin. Amin. Bu dostlar hakkında zerre kadar kötü düşünmekten, suizan etmekten başka ihvanımıza ve cümle ümmeti Muhammed'i de muhafaza buyursun kardeşlerim. İbrahim Efendi Hazretlerine tabi olduk. Cemaatimizin on binlerce kadın ve erkek ihvanı adına onları temsilen Hüseyin Avni Hoca Efendi, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi, Emre Altınkum Hoca Efendi ve binlerce Müslümanın desteğiyle yapılan istihareler ve istişarelerle birçok muvaffakiyetler alarak Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin izin ve Mahmud Efendi Hazretlerimizin teveccühlerine mazhar olmuş kıymetli büyüğümüz İbrahim Efendi hocamıza tabi olduğumuzu ve onu başımıza emir seçtiğimizi bildiririz. Kıymetli hoca efendilerin hazır bulunduğu toplantıda konuşan İbrahim Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu şöyle buyurdular. Yüce Rabbimizin çok kıymetli aziz misafirleri, hoş geldiniz, şeref verdiniz, şereflendirdiniz. Rabbim şerefinizi artırsın, ümmetin şerefini artırsın, ihvanımızın şerefini artırsın. Rabbim fitneleri tez zamanda bertaraf eylesin. Rabbim fitne kapılarını kapatsın, fitneleri söndürsün, ümmete birlik, dirlik, beraberlik şerefiyle şereflendirsin. Biliyorum hizmetleriniz fi sebilillah, zerre kadar nefsani, şehvani değil. Buna inanıyorum. Tabii ki bu kervan yürüyecek. Bu kervanın mutlaka bir başı olması elbette lazım. Bu kapı böyle devam edecek. Efendi babam Kuddise Sirruhu bu kapı başka derdi. Niyetleriniz halistir. Bunda şüphemiz yok. Madem ki öyle arzu buyuruldu. Rabbimin izni ve inayetiyle her ne kadar ağır da olsa bu vazifeyi kabullendim. İhvanın istikameti, birlik ve beraberliği için kabul ettim. Rabbim yardımcımız olsun. Rabbim utandırmasın. Rabbimin izniyle olacak her şey. Yardımcımız Rabbimizdir. Biz Mevla ile olursak Mevla da bizimle olur. Bütün işlerimizi yoluna koyar. Her iş onun elindedir. Onsuz hiçbir şey olmaz. Hasan abi, ben Hasan abi diyorum çünkü beraber okuduk. Efendi Hazretlerinde bulunduk. Hasan Efendi tabii Efendimiz idi rahmetullahi aleyh. Rabbim şefaatlerine cümlemizi mazhar eylesin. Çok kıymetli bir insandı. Çok severdim. Makamına erişti inşallah. Rabbim bize de şefaatçi eyler inşallah. Emin olun ki Nefesimizin sonuna kadar bu kapıda hizmet edeceğiz. Bu kapının kıtmiri olacağız. Rabbim cümlemizi mahcup etmesin. Hizmet kervanı yürüyecek Allah'ın izniyle. Hepiniz gönlümdesiniz. Bütün ihvan gönlümde. Gönlümde hiç senlik benlik yok. Mevlana Halid Bağdadi Kuddise Sirruhu cümleniz Halid buyurdu. Kamu ihvana mektupla duyurdu. Bu kemter gördü, ihvanlar okurdu. Sakın ayrılmayın ferman buyurdu. Şiarımız bu. Bölünme, parçalanma. Yutarlar seni bir müddet, tamuda tutarlar seni. Büyük bir kapıdayız. Bunu iyi bilelim. Efendi Babam Kuddise Sirruhu o kadar yerler gezdi, dolaştı bu ayaklar. Bu kapıdan iyisini bulamadı buyurdu. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Ayırmasın dünya ve ahirette bizi. Rabbim şerefimizi artırsın.
Allah dostu, veliyullah, keramet sahibi. Dünya kadar insan onun kerametlerini anlatıyor. Kaç kişi beni ziyarete gelenleri hiç tanımıyor. Pantolonu ceketli adam. Ya sen ne tanıyorsun dedim İbrahim Efendi. Ya dedi öyle de gidiyoruz dedi. Öyle hızlı hızlı gidiyor dedi. İçimden geçirdim. Bir dönse de bana baksa da. Bir döndü baktı dedi. Bir de yanıma kadar da geldi dedi. Ne öyle düşünüyorsun dedi. Dünya kadar insan, bizim Mehmet Kayan dünya kadar kerametini görmüş. İbrahim Efendi kerametler sahibi bir veliyullah'tır yani. Adam diyor ki, rabıta diyor, Mehdi'ye kadar Efendimiz'den devam edecek diyor. Ehliyet ve liyakatın tamamı onda mecbur toplanmış. Bu adamı efendim başvekil olarak seçmiyorsun. Efendimiz'e iftira ederek şeyh seçiyorsun. Bir de rabıtada yapılır diyorsun. Adam da orada efendiden biz şeyh yetiştiremedik lafını duyan kendisi şeyhliği kabul ediyor. Kendine rabıta yapılmasını kabul ediyor. Gök yere iner ya.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Hocam şu an öyle bir dua ediyor ki Şah Nakşibendi Hazretleri'nin huzurundan çıktık.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Rabbim dünya ve ahiretlerinizi mamur eylesin. Gönüllerinizi nur-u ilahi eyle, mesrur eylesin.
Amin.
Çoluk çocuğunuzu hepsini, hepinizi dünya ve ahiret zat akdisine kul, Habibine ümmetlik şerefiyle şeref yap eylesin.
Bir de evlenecek ya hocam.
Ve size hayırlı bir
O nişanlı şu an.
hayırlı eylesin.
Kaldır kaldır.
Merasimlerinizi hayırlı eylesin. Rabbim daha size nice nice hayırlı hizmetler nasibi müyesser eylesin. Şu anda çok büyük Mevla dostların huzurundan ayrılıyoruz, otele gidiyoruz.
Amin.
Ve atınızdan çok memnunsa gördüğünüz gibi Allah razı olsun. Kardeşlerimiz bize bırakmıyor. Gerçi şeysi de gayet kolay bak şimdi. Ben kendim süreceğim, idare yapacağım şimdi bak. Allah'ın izniyle gösterdiğiniz gibi. Şunu açalım mı?
Çok hora geçti abi. Allah razı olsun.
Hepsini Rabbim şeyleri çekti.
Hocam Yasin abi çektik artık.
He, tamam.
En son selam ve dua.
Haydi selamun aleyküm.
Yasin'im.
Rabbim hayırlı mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Merasimlerinizi inşallah beraber merasimlerinizi icra ederiz.
Nikahını kıydırma ise gelsin hocam.
Kıyarız.
İnşallah.
Nikah şer'i biz kıyarız inşallah.
İnşallah.
Oldu hadi.
Selam.
Selamun aleyküm.